Yedi pek biraz. Sebebi belli memur, mevcut bende kilomun iki katı testisat. Diyet pilav, her günün bir gecesi vardır, bunu akıl et biraz. Solumdan şeytandan fısıltı, hasmının şakana çek silah. Modelim dız, yanlarım sıfır usturalım. Göster hedefi, biz vurduralım. Tüm planı kafamda kurguladım, aracı mahallede durduralım. Canlar emaneti dolduralım. Çapraz ateş, dört kişi yerde. Bulamazsan canı biz bulduralım.
Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı 5 dakika. Flowlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne, beni dinliyorlar. Yukarıda torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam bak, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte. Hepsine sıra gelecek. Otur sıranı bekle. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam bak, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte. Hepsine sıra gelecek. Otur sıranı bekle.
Bulduk ve kapandı perde. Sonar sevgi liriklerimden, gireriz yine deliklerinden. Parmak izi bırakmam asla, emaneti sil tetiklerinden. Şimdi hazırsın bu kemiklerinden. Sakın tutukluluk yapma, canlarını al ellerinden. La vida loca, yaslandım yoga. Sıkı, sıkı tutundum bloka. 10 yaşında çizdim abimle sırt sırta tek bir rota. Şimdi ise 22, hala çiziyoruz her gün vida loca. İşler şüpheli, sayemizde para.